Açtın gözünü dünden kalmış yavan bir tat. Kendine gelemedin oğlum, acı bir kahve kap. Sorgular oldun her şeyi çok düşünme ya. Sinirin geçmedi, git en kralına çat. Çat, uğraş dur çakalı çukalı. Yamyamlar sarmış dört bir tarafı, arındım hepsinden, çek pompalıyı. Tatlı sözler çıkarmıyor artık delikten yılanı.
Polis mi ne bu?
İş yapın diye amele tuttuk bunlara. Şunlara bak. Keyfe bak. Minimum keyif.
Satacak mı? <laughs> Adam ayağımı çekti ya bak.
<laughs> O lazım olur belki ileride.
Oh. Şş, Azam bir şey mi dedi?
Ne haber? Hay.
Tuğrul benim düğün olursa senden minimum Cumhuriyet altın bekliyorum.
Niye ben lan? Ekipteki herkesin ödü yapması gerekmiyor mu?
Tuna'dan zaten bir araba falan bir şey bekliyorum.
<laughs>
Yorulduk ya.
Nerede benim sucuk ekmek fantamız?
Sucuk ekmek fanta yok ya. Sizi dolandırdım. Mantı vardı herhalde. Öykü pişiyor mu mantı?
Pişiyor mu değil, pişti. Yemediniz.
Aç olan yesin işte.
Ben sucuk ekmek istiyorum. Ben sucuk ekmeğe geldim.
Yani beklersen gidip marketten alışveriş yapıp gelebiliriz. Ustam kolay gelsin.
O Lady'nin halısını bir yıkamamız lazım ya.
Olabilir evet.
Ben ona bir su tuttum da altına karton falan vardı.
İlk suyunu günahsız olanını zaten. İnşallah çıkar.
Oksijeni çıkaracağız nasipse.
Nasipse mi? Bitti mi orada?
on bin, yüz bin, bir milyon, yüz bin konuşuyorum.
Hayır. Hayır. <laughs> Evet.
<laughs> Şey Spiderman tavanda amına koyayım.
Bir tane belediye görevlisi var ya, okul bahçelerini yıkıyor. Yeter de. Bunu devrediğim.
Ben bir saniye onu bana...
Ne yapacaksın?
Sen şöyle bir geçsene.
O sırada benim ayaklar. Kafama sıkacağım şimdi. Evet, tertemiz oldu.
Hocam benim bir milyon dolar alacak, bunu vermedim.
Onu kargolayacağım.
Tamam.
Yunuslar geldin mi?
Geldim.
Ha ben de.
Şunlar senin.
Ya kral bunu sıkıyoruz ama açılıyor. Ben bunun için hatta dubel attım.
Dubel.
Şey dubel demişim.
Gobel.
Soman attım.
Gobel.
Ama yine yapıyor kral. Bunu bir sağlamlaştırırsan sevineceğim. Bana bunun bir setini hediye et ya. Fazla varsa.
Pahalı da olsa.
Buna ya da beş yüz iki falan mı sürsek?
Ya sonra bir daha hiç hareket ettirme.
Dişli tutucu şeyi var. Krem gibi bir şey var, onu sürüyorsun.
Evet Tuğrul Bey, sizin fikriniz ne bu konuyla ilgili?
Hangi konu?
Şu anda yaşanan.
Yani üşengeçlik seviyesinin ölçüldüğü bir evre.
Tezgah lan bu.
Tuğrul ne zaman evlenirsin lan? Az kaldı bence senin evlenmene.
Aday yok ki abi, aday yok, aday yok.
Adayı bulduğu anda bence nikah basar bu.
Ben benden önce ben herkes evlenebilir diye düşünüyorum.
Ya ben mesela en son ben evlenecekmişim gibi hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum.
Sizce ilk kim evlenir?
Ya ben mesela Tuğrul bir kız bulursa iki ay içerisinde de kızla kafası uyuşursa o kızı nikaha basar gibi geliyor.
Ben evlenir miyim?
Senin daha var. Buluyorum. Bence hayır. Sen sen çat diye evlenirsin. Bir tane evde de kiraya çıkarsın.
Oğlum nasıl evleneceğim?
Ama sen o evleneceğim, şey yapacağım, ne olacağım, onun kararlarını verişin senin çok uzun sürer.
Bitik haldeyim şu an.
Hani nişanlanırsın. Ondan sonrasını görürüz. Hani uzar gibi geliyor.
Tuğrul sen ne diyorsun?
Kendi adıma mı, Azam'ın adına mı?
İkimizin adına.
Çok loto şu an herkes ya. Ben ama kendimden eminim ya, şu sıra çok zor.
Kanka ben diyorum ki senin kafanın uyuştuğu bir kızı buldu mu?
Burayı kes.
Siktir etme. Bir de nikah.
Öyle değil
Hepimizin işi
Öyle değil oğlum.
oğlum.
var, gücü var.
Abi var da
Sonra sıkacaksın. Şu plastiği atalım mı?
Rengarenk hayatlarımız var.
Bunu da atak.
Yo, dursun arasında şey olsun.
daha fazla lazım işte.
Neyse kapattım videoyu. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bye.
Yol açılmamış daha.
Tamam gel.
Kafamda dolanıyor derin düşünceler. Yollardayım sıfırlandı endişeler.
Oğlum tamam. Delikanlıyız da. Şeyde esiyor.
Çekilir mi şehirde peşmekeşler?
Hem iyi esiyor hem de ıslak. Şimdi benim asıl amacım şu.
Sıralandı arabalar.
Kaza yapıyordum aslında. <laughs> Karanlık bir yoldan geldim ben. Sizle aynı yoldan gelmedim. Bir anda önüme kirpi çıktı.
Ha.
Yüzle falan gidiyorum. Arabayı sola bir kırdım. Araba resmen yan yatıyordu yani. <laughs> Bayağı kırdım. Kirpiyi ezmedim. Kirpi duruyordu ama bayağı bir yalpaladı.
Oturanlar sıra bekliyor mesela. Anladın mı?
Aynen. Öyle bir sıkıntı var.
Sabah uyandım gördüm düşlerimde.
Hamalım, hamalsın, hamallar. Hamalım, hamalsın, hamallar.
Hamallı.
Yatak aldık. <laughs> İki tane. Orayı çekemedim, kusura bakmayın. <laughs> Ulan daha şehir kurmuşsunuz. Bu yollar ne?
Gerçekten Ankara'dan A T V asıl buraya lazım oğlum.
Çok fena. Harbiden.
Binek olan dört tekerlek.
Binek A T V.
Vallahi burada yaşasam alın düşünürdüm ha. Bizim gibi orada dümdüz yollarda ne gerek var?
A T V mi? Ha, bizim oralar iyi yine de. Buralar çok yokuş.
Açtın gözünü dünden kalmış yavan bir tat. Kendine gelemedin oğlum, acı bir kahve kap.
Ziyarete geldik.
Yaşıyor.
Yaşıyor, hala yaşıyor. Ben yaşlandım, o yaşlanmıyor. yirmi beş yıldır bu hayatta elde ettiğim yegane bilgiyi söylüyorum sana. Hazır mısın?
Evet.
Güzel kızlar saçma sapan yerlerde yürüyor. Fark ettin mi?
Doğru. Doğru doğru.
Bir gariplik var. E, nereye <laughs> nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorlar? Nereye <laughs> nereye gidiyorsunuz?
N P C misiniz? Nereye yürüyorsunuz? Böyle çok saçma bir yolda mesela, asla yürünmeyecek bir yolda. Güzel bir kız yürüyor abi. Sürekli. Birader. Konum karşıyı gösteriyor.
Saatler olsun.
Eyvallah. Sen de.
Konum karşıya gösterebilir ama sen kaç yıldır buradasın.
Konum karşıyı şuraya gösteriyordu.
Buyurun hanımefendi.
Sana da öyle gösterdi değil mi?
Evet.
Şu gözlemem nerede? Geldi mi?
Ben patlıcanlı ve patatesli istedim.
Ben mi?
Güzel.
Daha yeni.
Ya.
<laughs> Daha şimdi istedim.
<laughs>
Burayı nereden bulmuş? Merhaba.
Hep geliyormuş zaten.
Sevgi gözleme çay evi reklam yapalım.
Sevgi. Aynen. Influencers.
Influencer olarak.
Niye arayınca şey?
Selamun aleyküm.
Hocam sana tabure ayırdım.
Merhaba.
Sağ olun. Merhaba.
Ee, Sevgi Anne'nin mutfağına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Karnımız doydu. Mutluyuz. Huzurluyuz. Ama ben tacımı çıkarmışım lan. Ben de diyorum saçım niye dağıldı?
Videoda buraya koyma.
Niye?
Koyma.
Tacı ibneler mi takıyor?
Tuğrul ibnelere karşı Tuna'yı korumaya çalışırken.
<laughs> Büyük bir, büyük bir espri.
Ne o?
Ya oğlum videoda koymasın, hayır. Kendi aramızda sıkıntı yok da. Bin bir çeşit adam izliyor.
<laughs> Hadi biz katlanıyoruz.
Oğlum. Bin bir çeşit adam izliyor. O yüzden.
Ya bizim videolarımız bizden başka biri niye izler onu anlamıyorum.
El, elbette.
Evet, bin bir çeşit. <laughs> Keşke bin bir çeşit adam izlese.
Oğlum şöyle düşün. Askerlik videosunu adam benden izledi. Altta da indi bu şey. Baktı başka kanal var mesela.
Canım bak o çok spesifik bir video, tamam mı? Onu izlersin. Ama çıkıp da örnek veriyorum.
<laughs> Gözleme yiyen arkadaşlar.
Ve gözleme arkadaşlarımla gözleme. Yani ben de gözleme videonu izlemem abi.
Gözleme vlog. Ben
İzliyorsam
Ben biraz şeyden yanayım.
ben bile izlemeyeceğim bu videoyu.
izliyorsam çok boş zamanım vardır.
Sevgi Anne'yi masaya yatırdık falan yazar.
Artık arkadaşlarımla konuşacak hiçbir şeyim de kalmamıştır.
Aa, title öyle olursa
Ama
Bu arkadaş grubu nasılmış diye onu izlerim.
belki olabilir.
YouTube'da şey çıkıyor abi. iki izlenmeli, üç izlenmeli videoları çıkartıyor artık.
Telif yiyeceğiz. Geçenki video zaten piç oldu.
Bana evet ara sıra böyle yirmi izlenen Minecraft videosu falan denk geliyor.
Nasıl ya? İşte yeni yüklenenleri şey yapıyor, atıyor artık.
Bana da geliyor.
Ama ben şeyden yanayım biraz.
Algoritmayı mı değiştirdiler Tuğrul Bey?
Ben geçen şey izledim.
Ha?
yüz izlenmişti.
Algoritmayı mı değiştirdiler?
Kevlar ipinden tesbih yaptı adam.
Evet muhtemelen. Neydi?
Kevlar ipi var ya şey. Kurşun geçirmez yeleklerin ipinden tesbih yaptı.
Hmm.
Peki neden? Enes Batur'un düşüşü hakkında biraz konuşabiliriz.
Bilmiyorum.
Politika yanlışlar üzerine ne?
Şey izledin mi?
Bana ne amına koyayım?
Charm Quell. Ben izlemedim ya.
Yanlış yapmış bence. O, o tarz bir video yapmaması gerekiyordu.
Ortasın ortasında çıktım. Ne anlatıyor?
Ne, ne diyor?
Enes'in delirdiği hakkında ee, bir video yapmış.
Ama o normal değildi zaten.
Normal değil de herifin arkadaşı
Beyler bundan bize ne amına koyayım ya?
Kardeşim YouTube'dasın.
normalde.
Bu seni ilgilendiriyor şu an.
Herifin bak arkadaşın düşün, tamam mı?
Beni, beni
Mesela nasıl bir arkadaşın? Böyle ayda yılda bir iki defa görüştüğün bir arkadaşın düşün. Onun hakkında bu herif delirdi diye kendi mesajlarıyla video veriyor.
bana soracak olursa ben eğer bu adamı arkadaşım diyorsam mesela Sezgin benim arkadaşım, tamam mı?
Arkadaşın diyorsun. Partilerine falan katılıyorsun.
Tamam, partnerine katılıyorum, takılıyoruz. Sonra bu çocuk delirdi. Ve bununla ilgili YouTube'a video çekip insanlara diyor ki bu delirdi amına koyayım.
Ama öyle değil. Ve o videoda reklam alıyorsun izleneceğini bildiğin için.
Yapmam.
Siyasetten bir farkını göremiyorum şu an yapılanın.
Mesela YouTube'daysak bizi alakadar eder dediğiniz için onun için de
Ama doğru değil diyorum ben.
Paranın yarısı benim sana.
cevabım var.
Evet.
O YouTube'da
Ha, veriyorsa eyvallah.
Ey YouTube.
<laughs> Filipinliler var, yok mu?
<laughs> Evet.
Ha. Ee, Çinliler var.
Evet.
Yok mu?
Yok mu?
Tamam Barış Manço.
Japon.
Moğollar var.
Hayır, her şey var. Hepsi bizi alakadar ediyor mu? Etmiyor. Enes Batur Bey niye alakadar etsin?
Abi et, et,
Gözleme iyiydi.
Uyarmaya
Mekana on üzerinden.
Açık havaya puan nasıl vereceksin ki?
Açık hava puan verilmez mi?
<laughs> Şu ağacı puanım demiş.
Niye verilmez oğlum?
niye verilir
<laughs>
Mekan son.
lan?
Sarmaşıklı ağaç benim için iyi.
Mekan sonuçta burası. yedi veriyorum.
Çimen dahil.
Çimen dahil yedi buçuk.
Salıncak arttırmıyor mu?
Çimen Show kapatılmış abi. Onu duydunuz mu?
Allah Allah.
Kapatılmış.
Evet, Çimen Show diye bir tane show
Salıncak arttırmıyor mu?
Salıncak
vardı.
Biliyorum.
arttırmaz ya. Evet,
Ha.
otuz üç gün boyunca kalmış.
puanım yedi buçuk.
Bir espri güldüğün için.
Gözleme güzeldi. Çay iyi.
Siyasetle de alakası yok.
Yumurta iyiydi.
Bir sonra o
Domates güzeldi bu mevsimde. İyi denk getirmişler.
Ayaş'ta.
Ayaş mı?
sertti, fark etmedim mi?
Güzeldi evet. Şey değildi öyle.
Yılın her vakti böyle bu
Yumuşak değil.
Piç olmamıştı.
domates.
Yenilecek domates de <laughs> Ayaş'tır zaten.
Ya kendi biberlerini falan koyuyorlarmış şeyleri.
Çoğu zaten sert diye yemiyor. Ama yenilecek domates Ayaş.
Aynen. Yenilecek domates Ayaş'tır. Sonra ne yapacağız?
Ben bira içmeye gitmeyi planlıyorum. Gelmek istersen seni önümde isterim.
üç gözleme gömdükten sonra erkekler.
Arabalarımız var ya.
Ee, ben bir kuzu efekte gideceğim.
<laughs> Kuzu?
Efekt.
Kuzu?
Efekt.
Efekt.
Efekt. Ne efekt?
Panora'nın yanında plaza gibi bir şeymiş.
Ne, ne var orada?
Bir şey almam gerekiyor.
Ha.
Giyim mağazası.
Kuzu efekti görmemiş olan birine gelmesini şey yaparım yani.
Hı.
Kuzu efekt.
Aynen.
Hmm.
Sen gördün mü?
Ben hiç görmedim. İlk defa gördüm.
Ne orası?
Bilmiyorum abi. İlk defa.
Kıyafet mi satıyor?
Ya Timbo'su falan da var.
Dükkan açsam
Plaza gibi düşünün.
Timbo ne?
kuzey efekt koymam ben.
<laughs>
Timbo yemek yeri.
Ben de koymadım.
Kuzey efekt koyarım mesela.
Ee, Newcastle'ı falan varmış etrafında.
Söylemesi telaffuzu çok zor biliyor musun?
Anladım.
İstiyorsanız gelin.
Sen ne yapacaksın? Ben tek başıma oturuyorum <laughs> aslında.
Bilmiyorum, bir planım yok ama arabam var burada benim yani.
Çünkü nereye gitmek mesela?
Bir böyle giderken geniş alalım.
Çok arabalıyız şu an mesela.
Evet.
Çok arabalı bir grup oldu.
O yüzden ben bez getirdim. Belki araba yıkarız diye ama
Ya bu havada
Yağmur yağıyor.
buna koyayım. Bir şey geldi sandım.
Benim arabayı iyi temizlemem gerekiyor.
Bugün yağmasa yarın yağar.
gerginlik çok iyi.
Oo.
Kameradayım.
Oğlum ben haftaya Kıbrıs Kanyonu'na gidiyorum hafta sonu.
Kıbrıs Kanyonu ne lan?
Ya kampa gideceğim dağcılık işte. Onu unuttum ben ya.
Kıbrıs Kanyonu nerede peki?
Kıbrıs'ta değil herhalde.
Yok ya öyle Mamak'ta mı ne öyle dibimizde bir yerde ya.
Haftaya ne vardı be? Haftaya ne var?
Onu unuttum ben ya.
Tam neyle çakıştı? Ha, Kıbrıs'ta.
Kıbrıs'ta diyor ya.
Kıbrıs'ta.
Kıbrıs.
Kıbrıs'ta Kıbrıs kamyonu...
Ha.
Kamyon muydu?
Kanyon.
<laughs> Kamyon çarpmıştı.
Kamyonu
Mamak'ta mı ne öyle bir yerde bir şey var.
çarpışmış.
Buradan kırk dakika mesafede.
Düşsen çok komik olur ya.
Kıbrıs'ın zaten acelesi yok abi.
Hadi düş.
Ama biletler pahalanmadan gitmek maksat ya.
Sandalye kırılacak.
Ya o.
Kasa var mı? Ha, burası kasa galiba.
Benziyor.
Kaputun hava girişleri bile aynı yani.
Neredeyse.
Öyle olmalı zaten.
Bir gün bir gün şey oldu. Dedim ki küfreden değil, küfür yiyen taraf olunca trafik çok güzel oluyormuş.
Ne?
Evet.
<laughs> Ben hayvan gibi sürüyorum yani.
<laughs> Ben o Peugeot'da ta- <laughs> şey yaptım. Teyit ettim.
Küfür yiyen.
Aynen.
Küfür yiyen olacaksın bu hayatta.
Tabii.
Ne kadar korna yersem o kadar rahat.
Ben de kepçeyle gelmiş olsam çok sarmaz mıydı?
Çok havalı olurdu ama.
Havalı olur. Beni de üstünde alırdın abi şuradan.
Onu kullanmakta hiçbir şey yok abi bu arada.
Bu şekilde.
Valla.
Çok keyifli bir alet o. Neyse şimdi ya onu anladın mı zaten de.
Birkaç saat, birkaç saat herkes kendi işini halledip tekrar mı
Ne yapıyorum?
Dur oğlum, ne yapıyorsun?
buluşuluyor?
Yo.
Sevgi
Öyle öyle bir plan mı var?
Ha, dümdüz dağılıyoruz.
<laughs> O
Ben
Bilmiyorum, sordum
sevgilisi
bir şey
sadece.
gibi.
ben bir şey duymadım.
Olabilir.
Kahve ne amına koyayım? Biraya gidelim ya.
Ben erkeğe doydum ya. Yeter.
O zaman bu bütün planı zaten sekteye uğratır bu.
Ben Pint'e gidiyorum beyler.
<laughs>
<laughs> Ona ben arabayla gelemem ya.
E, metroyu bırak arabayla metroyla gel- gelirsin.
Şey yapmak lazım.
O da çok iş ya.
Dün gidesim vardı kahveye de.
Niye dün?
Uyumuşum sonra işte. <laughs>
Ben de haber yok.
Çekim bitti. Eve döneceğiz. Evet, elinize sağlık Tuğrul Bey.
Soft. Rahat.
Rahat, fazla profesyonel sayılabilir.
Işık tuttum sadece, çok keyifliydi.
<laughs> Ben de çektim öyle. Bakalım inşallah güzel videolar çıkmıştır. Hep yatay, hep dikey çektik. Geriden mi çıksam?
Çok dar o ya.
Burası da çok kilit.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Bayağıdır yokum ya videolarda. Videoda çekmiyoruz. Ankara'da çekecek bir şey yok.
Lady için güvenlik önlemi. Tuna vidayı getirecek.
<laughs> Aynen. Vidayı getirecek şimdi Tuna.
Vidayı getirecek.
Ee, ama Lady'nin kapıyı kırdığından dolayı Tuna vidayı getirsin, halledeceğiz zaten şeyi. <laughs>
Bunu tutman lazım.
Böyle mi?
Çek.
Çekiyorum gördüğünüz gibi.
Biraz daha. Bir şey yok ya.
Ha, vida şey oldu.
Şeyim...
Peşimden kimim benim, kimim benim. Yoruluyorum bazen, çıkamıyorum işin içinden.
Yanlışlıkla oldu lan. Lady buraya nasıl yetişiyor oğlum?
Lady yetişmiyor. Bu tersti ya.
Böyle vuruyor vuruyor dedi.
Tersken buraya vurduğu zaman bu böyle şıt diye atıyordu. Çünkü bu taraf tutuyordu bunu. Şimdi diğer taraf tutacağı için atmayacak.
Besledim ruhumu, çizmedim daha sonumu.
Bu ne?
Kamaşır oldu gözlerim, doldu taştı limitim. Yine de her gün üretim, korkutuyor sessizliğim.
Yoruluyorum bazen, çıkamıyorum işin içinden. Geliyorlar peşimden.
Bitirdik. Yorucuydu. Değil mi? Çok yoruldunuz.
Vallahi çok yorulduk hocam. Yani bir şeyler çok zordu.
Rotalar.
Rotalar.
Evet.
Ha?
Sen bizden fazla yorulmuş olabilirsin.
Ben zaten öyle takılmak için geldim.
Hayat yorgunluğu var sanki. Genel bir yorgunluk.
Yani yarın çok
Ben de biraz hastayım. Bakın pastil. Para verelim.
Para ne parası?
Tırman. He. Hiç kayıt almadık ama.
GoPro çıktı mı artık bozuldu.
Yap şovunu, yap şovunu hadi. <laughs> Yine de yapamadım. <laughs> Şey, beş bin iki yüz, beş bin iki yüz bir, beş bin iki yüz.